Bu ilanın çarları bunlar. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Gene yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bu sefer dedim ben konuşayım acık. Valla sevdiğim çarlardan biri Lux. Efsane ya. Hele botta A D C'yi köpek gibi dürteceğiz. Büyüyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Şurada güzel bir totem atılmış. Ama erken bir totem o ya. Şimdi Lux'ı bayağı iyi oynarım açıkçası. Öğretici yapmaya gerek yok arkadaş. Oynayan oynuyor. Red'e yardım edelim kardeşimize.
Kendimi aşmalıyım.
Bu arada yeniyiz. Gelişiyoruz yavaş yavaş. altı yüz abone, bin abone derken büyür gideriz. Büyüyen nasıl büyüyor? Kardeşimize bir yardım edelim. Yeter la yeter. Yürü. Yürü yürü yürü. Karşıda Varus ve Senna, ya matchup çok basit olmayabilir. Benim Senna videosunu izlememiş bu arkadaş. Ya da Senna'nın yeni metadaki skillini, gö- ürünlerini görmemiş.
İnancını kaybetme.
Gel gel. Gel bunu alırken ona da ben vurayım bir tane. Bak hele. Meta'nın en güçlü A D C'si var yanımda ya. Ezreal. Var mı üstüne bilmiyorum. <laughs> Çok güzel. Çok iyi hasar vuruyor ya. Kayn bu tarafa yakın. O yüzden biraz herezlemem lazım. Öldü kardeşimiz. Hemen bir tuştur. <laughs> Çok basit oldu la. Senna metada yeri var. Tier listi ben paylaşırım isterseniz yukarı. Yani metada güçlü olan bazı karakterler var. En başta A D Carry Ezreal. Lux her zaman güçlü ya. Ya bu kara karaktere ne yapsalar da A D C'yi birazcık herezlemem lazım. Güzel. Güzel. Yalnız benim canım bayağı azaldı ya. Bir pop basalım. Şu adamın cana bak ya. Şu adamın cana bak. <laughs> Allah. Ölme ölme. Geldim. Aa, Ezreal. İkisini de keserim. Yaklaştırmamam lazım. Şu farmları da alayım mı yavaştan ya. Ezreal geliyor. Buraya oynayabilirim aslında.
Farmlarım var, gitme. Gitme artık oraya. Ne gereği var? Gel. Varus sıçra atmış. Varus'un üstüne oynayacağız demektir. Bu sıçrası yok. Senna da az önce attıydı diye hatırlıyorum. Ya support oynarken en dikkat edeceğiniz şey A D carry'nize görüş sağlama. Yani bu, aha bak buraya güzel bir totem atmış. Yani siz o yüzden supportsunuz yani hani kill al, alabilirsiniz tamam o eyvallah da. Şöyle midin durumuna bakalım. Aha gördün mü, geliyor. Oraya attığım bir totem sayesinde
Karanlık sırlarım yok. Benim sırlarım ışıl ışıl.
<laughs> E'yi arkasına atmamın faydası bu oldu işte. <laughs> Oraya totem atmasaydım orada
Işıktan cesaret al.
muhtemelen öldüydük. Bir Q daha yersem ölürüm. Bir Q daha yersem ölürüm. Geri dur. Bize bir bir tık yardıma ihtiyaç var ya. Bir Q daha yersem ölürüm açıkçası. Benim base atmam lazım. Oynayamam. Kanka manam yok. Base atalım bir. Ya, durum gayet iç açıcı. Oo, üçe sıfır jungle güzel. İlk önce botu alıyorum çünkü mobil olmak istiyorum. Yani çok hareketli olmam lazım lane'de. Kayn bizim tarafta. Kayn bizim tarafta, oynayabiliriz. Gel. Geldim. Oynayabilir miyiz burayı? Gel. Al kardeşim farmları. Al kanki. Al kanki farmları. Güzel. Şuraya bir totem atayım ki Nidalee görmüyor. Aha.
Gölgeleri yak.
Altı olduktan sonra var ya, ultiyi kafalarına kafalarına vuracağım. Varus yok. S S'imizi verelim. Varus yok. Burayı oynayabilir miyiz? Burada, burada oynayabiliriz. Gel. Ayrıklar. Ya. Oyna. Hehe yavrum ey.
Yalnız bana ulti atacak ha. Ulti atacak. Ultisi. Kanka oynayabiliriz kanki ama ultisi var. Oyna. Oynarsın. Ah be, kurtaramadım ya. Burayı itmem lazım. W'm kurtarmadı adamı. İt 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 it. Aynen güzel oynadık ya. Elinize, eline sağlık vallahi kardeşim. Direkt A P'ye gideceğim ya. Vuracağım kafalarını.
Başarabiliriz.
Bir tane infilak deneyi çekelim. Luden ilk çıkacağım item. Ya Luden tercih ediliyor genelde buna ya. Support falan mid'de de aynı. Ama belki farklı bu, bu yıl gidebilirim. Bu item beni güçlendirecek diye. Ya Varus'un Q'lar ne vuruyor be? Ultim var. Yalnız bu kötü oldu ya.
İnancını kaybetme. Işığa kapıl.
Çok kötü oldu ya. Kayn. Yapacak bir şey yok.
Benimle parla.
Var ya iyi hasar vuruyor ya. Bir yardım edin be kardeşlerim. Bir yardım edin. Kanka R R R R. Gangplank R R. Ulti at. Gangplank ulti.
Yolu aydınlatıyorum.
Gangplank. Ya Gangplank G P. Ulti. Ulti kanka. Bir takip et haritayı lütfen. Oo, sekiz yüz K'mız klasik. Yası yası. Ultim var. Hadi yaklaş şimdi farmlara gel. Z kaç K diyor. Lan oğlum. En fazla yapılan hop. Kötü yakalandık ya. Ultisi var. Varus'un ultisi var.
Dedim Varus'un ultisi var ya. Öldün ya.
Aslında kaybetmek daha fazla.
Yapacak bir şey yok. sıfıra üç, yediye bir iyi kastırıyoruz. <laughs> Her oyun iyi olacak diye bir şey yok ama ben bu oyunu taşırım. Çok rahat da taşırım. Birazdan ultimle var ya, ikisine de tek atacağım. İkisine de. Varus benim karşımda durabileceğini mi sanıyor? He?
Işıl ışıl.
Şöyle bir dodge. Bir de bir, size bir bilgi vereyim. Şu lane'de böyle dümdüz üstüne koşmayın ya. <laughs> Allah'ın aşkına. Yani şu sağ sol hareketlerine biraz elinizi alıştırın kurban olduklarım. Oha. İyi vurdu Allah'ım. Hadi lane'de dur şimdi. Kesebilir mi onu? Bence ke- erken attın ultini ya. Güzel. Eline sağlık kardeşim. Yalnız sıfıra dört gidiyoruz ya. Ha? Döner mi sizce?
Diyorum.
Bu Nidalee A F K kalmış lan. Ona.
Nereye gitsem ışık benimle.
Teh be. Oynarsın kanki. Oynarsın. Dedim ben bu maçı taşırım. Karşımda benim late'de durabilecek, o build'de durabilecek kimse yok. Ya flame atmıyorum bakın.
Bile kılavuzun
Kimseye küfür etmiyorum çünkü çoğu zaman beraber öldük bu arkadaşlar.
defa görüyorum.
Bu lane'i kazanmamız biraz imkansız ya. Senden ultisi olabilir. Ya dedim sana devamlı hasarın yok. Var. Ultime altı beş saniye var. Kaçarsa ulti atarım. Buraya it it kanka, it kanki güzel. Kayn kardeşim benim, eline sağlık.
Başarabiliriz.
Hiç kimse birbirine küfür etmedi yani. Oynayın zevkinize bakın be kardeşlerim. Güzel. Bak lane'i kaybediyoruz. Mesela skorda jungle faktörü var. Ha, her zaman iyi olmayabiliyor. Neyse bir base atalım ya. Kayn gayet iyi. Dakika on sekiz üç de helal olsun. Helal kardeşime. Luden'imiz bitti. Üstüne ne alabiliriz? Ya can çalması olan çok yok ama ya ben Zhonya almak istiyorum ya. Ultime var. beş saniye. Bunu oyna. Buna. Biraz daha iyi oynayabiliriz ama ya. Pes etmek yok, tamam. Ezreal daha iyi oynayabilirsin hadi. Şuna biraz yardım edeyim. Buraya bir S S diyelim ki kimse yok. Üstüme gelir. Üstüme gelecek. Sıçan var, sıçan var. Anam anam anam. Yiyorduk vallahi ya. Orada sıçratmam gerekiyordu. Güzel. Oynarız oynarız. Pes etmek yok. Devam. Ya Varus'un Q'ları var ya. Ulan kim vurdu bana? <laughs> Güzel. Varus kör noktalardan Q atıyor. Ben de ona kör noktadan atayım bir. Geldim. A D C oyna. A D C ile oyna. Ultisi yok. Akali'nin oynarız. Gel. Allah yemedi la. Daha ejderi var. Aynen kardeşim oynayabiliriz.
Nereye gitsem ışık benimle.
<laughs> Güzel. Ejder alabiliriz. Ormanları yok. Ormanları yok. Yasuo bana doğru gel. Güzel. Koy oraya fıçıları. Tuttum bunu. Önüne attım. Önüne attım. W'sunu atacak diye öne atmadım bu sefer. Burası kör nokta yalnız. Bana yardım edin bir ya.
Güzel. Güzel. Güzel Word. Word burası Word. Oynarsın. Yasuo oynarsın. Yasuo. Sanki yok ya. Yasuo çok şey ya. Düz vuruş atmaktan aciz. Bu oyun bizde ya. Vermem ben bu oyunu. Bu Varus kör noktalardan sürekli deniyor. Ama ben ona bir koyacağım birazdan, nereden geldiğini bilemeyecek. Bak şimdi. Bir sekiz yüz K klasiği. Hadi şimdi dene. Bak burada o. Daha ejder ruhunu aldık. Gayet iyi oldu. Sıçra Q yapabilir miyim? Dedim hiçbir şey yaramıyor ya. Bu Varus'u yapma hani. Oynamalarındaki sebebi anlamıyorum. Sıçra Q yapacağım. Oyna Kayn. Güzel. Güzel. Ya gideceği yer o kadar belli ediyor ki bir adım geriye atmayı bile düşünmüyor. O ne lan? Şimdi ne yapabiliriz? Yani o Varus düşecek demiştim ama. E. <laughs> Lan oğlum ya. Bak bak. on ikiye altı gidiyor. iki yüz yirmi iki farm. Yani o demek ki bazen üstün olmak da işe yaramayabiliyor. Aa, tutturamadım. Güzel. Eline sağlık kardeşim benim ya. Lan öldüremedim ya. Elinize sağlık kardeşlerim benim. Arkadaşlar büyüyoruz yavaştan. Discord'u da açtık. Ee, insanları davet ediyorum yavaştan yavaştan. Yani siz de buyurun gelin. Birlikte büyüyelim ya. Hep Allah derken anam sattık. Hop, ulti yok muydu lan? Aa be, ultisi olsaydı var ya orada. Çok iyi olurdu. Şöyle bir A D C'ye yakın durmam lazım geliyor. Zed'i gördüm.
Benim sırlarım ışıl ışıl.
A D C'yi nasıl koruyabilirim Zed'den bilmiyorum. Yani Zed ulti attığında Q atmam lazım. Ki en azından A D C ölüyorken o da ölsün. Side lane'ler itiyor. Ya burada durma ihtimalleri yok. Ama artık hasar vuramazsın kardeşim. Kadime alalım gel. Alt ligde belli bir yerden sonra özellikle arama dönüyor olay. Öldü o. Güzel. Tutarsanız devam et. Devam edin kardeşlerim. Geldim. De gidim de. Aa, o bende. Buna da bir tane vurayım. Ulan bok gibi ulti atıyorum ya. Neyse devam devam. Dedim ama bu biz maçı kazanırız. Of. Güzel. Elinize sağlık kardeşlerim benim, izlediğiniz için de sağ olun. Daha güzel oyunlar, hatta duo arkadaşlar arıyorum ben de. Ya beş pre eğlence olsun yani. Yok challenger olmuş, yok şu olmuşum. Olamıyormuşuz. Yok şu yok bu. Vallahi diyeceğim tek şey arkadaşlar. Buyurun gelin. Yaş fark etmez. Kendi yaşıtlarım, küçük kardeşlerim de dahil olmak üzere. Discord kanalımda da ayrıca yani arkadaşlar kendi öğrencilerim de var zaten. Dersler yapıyoruz İngilizce. Buyurun gelin, beklerim hepinizi. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.